Meleklerin arasına geri döndüğünde ona melekler sormuşlar Azrail'e. Nereden geliyorsun? Vallahi bugün milleti inim inim inleten bir zalim, bir zorba, bir haydudun, milletin namusuna el uzatan, canını yakan, kan döken bir hırsızın, bir haydudun canını aldım bugün. Oradan geliyorum deyince melekler şöyle bir soru sormuşlar Hazreti ölüm meleği Azrail'e. Ey ölüm meleği, canın alırken seni üzen, seni ağlatan, senin kalbini de merhametle dolduran, istemeye istemeye canını aldığın biri oldu mu dediler. İlginç değil mi? Yani hiç seni ölürdürürken, canını alırken hiç senin üzüldüğün, yani canın alırken bir elin canını alıyor, bir elini almıyor. Böyle üzüldüğün biri oldu mu? Çok acıdığın, merhamet ettiğin oldu dedi Azrail. İlginç. Evet oldu dedi. Birinin canını alırken ben bir meleğim. Allah'ın ölüm meleği. Cennete gidecekleri naşitat melekleri, cehenneme gidecekleri naziat melekleriyle canlarını aldırıyor. Birinin canını alırken evet içime merhamet doldu. Onun canını alırken evet ben çok üzüldüm, hüzünlendim dedi. Kimdi o? Bir dağ başında çoluğuna çocuğuna, hani bizim Tokat, Sivas yöresinde madımak toplarlar. Madımak toplamaya dağ başına gider ya kadınlar. İşte ebe kömeci toplarlar. İşte o zamanlar öyle manavlar, marketler, A V M'ler yok. Kadın olsun, erkek olsun evinin ekmeğini bir yerden çıkarmak zorunda. Akşama bir şey yapacak. Öyle her gün maaş yok o zamanlar. Dağ başında yaşayan köyde bir gariban aile. Kadın, hamile bir kadın, kocası şehre gitmiş, üç gün dönmeyecek. Hamile, karnı acıkmış, evde yiyecek bir şey yok, dağa çıkmış. Dağlarda bulabileceğim bir yiyecek ot, zehirli olmayan böyle bir yiyecek bir şey bulabilir miyim diye dağa çıkmıştı. Çadırından, evinden iyice uzaklaşmıştı. Azrail anlatıyor. Dağ başında gece hava kararınca onun canını alma emrini verdi Allah bana. Git ve onun şimdi şu dağın dibinde hamile kadının canını al dedi. Doğumuna bir iki gün var kadının. Çocuk doğdu doğacak. Git ve onu öldür dedi Allah. Canını al.
Azrail aleyhisselam geldim dedi. Kadın karnındaki bebesinin karnını doyurmak için, onu beslemek için bir ekmek, bir yiyecek, bir ot, bir şey bulmak için dağa çıkmış ve orada canını alıyorum. Onun canını aldım. Ama çocuk ne oldu? O kadının ailesi o kadını buldu mu? Bunun halini kim nereden bilecek? Telefon yok, internet yok, değil mi? Yani bu kadına ne olacak diye öyle üzüldüm ki diyor Azrail. Hem kadının canını aldım, emir Allah'tan. Kader değişmez, ecel değişmez. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Onların ecel saatleri geldiğinde ne bir saniye ileri ne bir saniye geri alınmaz. Vakit değişmez yani. Kadının canını aldım ve onun canını, ruhunu kabzedip göğe doğru çıkarken çok üzüldüm dedi. Melekler bunu söyleyince kardeşlerim, kadere hükmeden, kader defteri ellerinde olan melekler Azrail'e dediler ki, ey ölüm meleği, sana bir şey diyeyim mi? Buyur dediler. Hani o gün yıllar önce dağ başında hamile bir kadının canını almıştın ve üzülmüştün ya, he, bugün öldürdüğün o zorba çocuk, o kadının dağda doğurduğu çocuktu dedi. Çocuk ölmemiş, doğmuş. O çocuk büyümüş, zalim bir zorba olmuş. Bugün canını aldığın o çocuk, çok sevindiğin, insanları bir beladan kurtardım dediğin o çocuk işte o zorbaydı. O annenin çocuğuydu dedi. Dünyada bu cilve, yani Allah'ın takdiri ilginçtir. Alimden zalim doğar, zalimden alim doğar. Azrail aleyhisselam bir genç kızın ölümü için bir eve girdi. Onun canını aldığında genç bir çocuk, evlilik çağı, daha gün görmemiş. Evden feryatlar yükseldi. Azrail canını alıp gittiği eve geri döner mi? Geri gelir mi? Azrail görevi can almak, ölüm emrini yerine getirmek. Siz kurşun adam öldürdü zannetmeyin. Siz kılıç adam öldürdü zannetmeyin. Öldüren ve dirilten Allah'tır. O insanlar suç işlediğinde sadece o suç gereğince cezalandırılır. Yoksa canı veren de canı alan da sadece Allah'tır. Allah dilemedikten sonra bin tane kurşun girse vücuda Allah öldürmez. İsterse Allah öldürmez. Değerli kardeşlerim, Azrail aleyhisselam genç bir kızın canını alıp yükselince evden feryatlar çıktı. Ve feryat eden aileden, feryat eden ailelerden bazıları günaha girecek kötü sözler söylediler. Azrail'e hakaret eden, Azrail'i suçlu gören, Azrail'e beddua eden, Azrail'e lanet okuyan sözler söyleyenler, o sözler gökyüzüne çıktı. Allah Azrail aleyhisselamı o eve geri gönderdi. O ev halkına şöyle seslen dedi. Ben ölüm meleği Azrail'im. Ben ölüm meleği Azrail'im. Allah'a yemin ederim ki şu canını aldığım çocuğun ne ekmeğini yedim ne suyunu içtim. Ne onun yarın yiyeceği ekmeği elinden aldım. Ben ona bir kötülük etmedim. Bana niye lanet okuyorsunuz? Ben sadece Allah'ın bana emrettiğini yerine getirdim. Siz ne bilirsiniz? Sizin o kıza yarın yedireceğiniz yemekten daha güzel yemekler Allah'ın huzurunda vardır. Allah onu memnun eder. Siz Allah'a niye isyan ediyorsunuz? Siz Allah'a niye karşı geliyorsunuz? Allah zengin. Bana niye lanet okuyorsunuz? Azrailler, yani melekler, Azrail ve diğer melekler bir şey yiyip içmezler. Onlar melektir, nurdur onlar. Yani onlar herhangi acıkma olmaz, onlarda doyma olmaz, onlar bir şeye ihtiyacı yoktur. Uykuya ihtiyacı yoktur, yemeğe ihtiyacı yoktur. Dolayısıyla Azrail aleyhisselam bize ne öğüt veriyor? Bunları bize Vehb İbni Münebbih naklediyor. Onlara da sahabe efendilerimizden duydukları, demek ki Peygamber Efendimiz ve Allah'ın ashab-ı kiram efendilerimiz başta olmak üzere salih kullar, sadık kullar bu haberleri bizlere naklediyorlar. Değerli kardeşlerim, ölünün mezarıyla konuşma var mıdır? Peygamberimiz bir mezarla konuşmuş mudur? Bir mezarla Hazreti Muhammed konuşmuş mudur? Evet, Peygamber Efendimiz bir mezarla konuştu.
Nasıl hocam? Hani kabir hayatını ve kabir azabını inkar eden bazı hocalarımız var. Bilhassa ilahiyat fakültelerinde bazı hocalarımız bir acayip şekilde düşünüyorlar. Geçenlerde birini dinledim. Maliki Yevmiddin ayetini, din gününün sahibi Allah'tır ayeti var Kur'an-ı Kerim'de. Diyor ki bir mantık yürütüyor. Halbuki mantık yürüterek şeriat öğrenilmez. İslam'ın emirleri mantığa uygundur ama her şey mantıkla izah edilmez. Bakınız kardeşlerim, burada Allah Azze ve Celle bize defalarca anlatıyor onlara iki defa ölümün geleceğini, ölümün onları iki kere dokunacağını anlatıyor Allah bize Kur'an'da. Yani onlara iki defa azap edeceğiz, sonra ahiret gününde de onlara daha ağır, büyük azap ahiret günündedir diyor. Hesap günündedir diyor. İki defa onlara azap edeceğiz diyor. Hangi iki defa o? Hangi iki defa? Bir, dünyada da insan kabir azabı çeker. Dünyada biz kabirde miyiz hocam dünyada? Bir dakika sakin olun. Biz kabirdeyiz. Şu anda mezardayız. Nerede? Canımız şu vücudun içinde mezarda, hapis. Bizim canımız, canın bu değil. El, ayak, kol, bacak can değil. Bu et, bu deri, can bu değil. Can bunun içinde, bizim bilmediğimiz bir yerde. Şuraya iğneyi batırıyorsun, bura acıdı diyorsun. Şuraya iğneyi batırıyorsun, bura acıdı. Can her yerde. Bu vücudun içinde bir yerde. Yani Allah o canı bu tenin içine hapsetmiş. Biz şu anda mezardayız.